Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmeden evvel hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlere atık tutmayı bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi geçelim videomuza. Bizce akılardan muhteşem görüntüler geldi. Ben de sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.